Polis kurtulmaz. Emekli kurtulmadan çalışan kurtulmaz. Çiftçi kurtulmadan esnaf kurtulmaz. Kimse tek başına kurtulmaz. Hep birlikte kurtulacağız. Kurtuluş yok tek başına. Kurtuluş yok. Şimdi Oktay Başkan, biz ona Sarıyer'e emanet ettik. Ne yapmış diye bir baktık. on dokuz ayda elli iki ton asfalt dağıtmış, altı bin yedi yüz elli metre kanalda döşemiş. yirmi yıllık içme suyu sorununu Fatih Sultan Mehmet'te ve Balta Limanı'nda bu iki sorunu çözmüş. Altı mahallede kırk yıllık altyapı sorunlarını halletmiş. İlk sosyal tesisi Kireçburnu Güverte'ye açmış. Pınar Mahallesi Güverte sosyal tesislerini de on gün sonra açıyor. Kreş sayısını on ikiye yükseltmiş. Hani diyor ya burası önemli. İşte bunun için bir alkışı hak etti. Kreş sayısını on ikiye yükselttiği için.